Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavada en pratik şekliyle tavuk kanat hazırlıyorum. 1 kilogram tavuk kanat kullanıyorum. Tavuk kanatların şöyle biliyorsunuz kenarlarında tüyleri oluyor. Onları ben ocakta üttüm. Üzerine bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Yarım su bardağı kadar su ilave ediyorum. Bu pişerken tavuklarınızın daha nemli kalmasını sağlayacak. Mutlaka ekleyin lütfen. Ve şimdi baharatları ekliyorum. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar kekiğim var. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, şöyle 1 çay kaşığı kadar pul biber, kimyon ve biraz da sarımsak tozu ekliyorum. Sarımsak tozu eklemek zorunda değilsiniz. Dilerseniz bir adet ince doğranmış sarımsak da ekleyebilirsiniz. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyerek tüm kanatları elimle karıştırıyorum. Sosun her yana bulanmasını sağlıyorum. Bu arada karıştırdıkça suyun her tarafa dağıldığını göreceksiniz. Yani altında kesinlikle su kalmıyor. 28 santim bir tavam var benim. Yapışmaz bir tava. Yapışmaz tavanın üzerine tavuk kanatlarını diziyorum. Ocağı da orta hararetli ayara getirdim. Tavuk kanatların önce yarısını koyuyorum. Yarısı da bekliyor. Onları da bu tavadaki pişirme işlemi bittikten sonra pişireceğim. Şimdi bu şekilde tavuk kanatları dizdikten sonra üzerini bir kapakla örtüyorum tavanın. Bir 10 dakika sonra kontrol ediyorum ve çeviriyorum. Kapak kapatırsanız hem tavuk kanatlarının içinin daha güzel pişmesini sağlarsınız, hem de pişerken çok fazla yağ sıçrıyor dışarı, bunu da engellemiş olursunuz. O yüzden lütfen mümkünse bir kapak kullanın derim ben.
Her 5 dakikada bir kontrol ediyorum. Tavuk kanatlar yaklaşık 15-20 dakikada pişmiş olacaklar. Ben tavuk kanat sosunun içerisine salça da ekledim. Ama salça eklemek zorunda değilsiniz. Salça çünkü birazcık yanmaya da neden oluyor. Fakat hiç merak etmeyin. O yanıklar alta dökülüyor. Pişen tavuk kanatları alıyorum. Pişip pişmediğini kontrol etmek için bir tavuk kanadın içerisini şöyle bıçakla açabilirsiniz. Eğer içinde kan yoksa ve güzel bir şekilde etler pişmişse tamam demektir. Tavuk kanatlarının yarısını da eklemeden önce şöyle bir peçeteyle altta kalan yanık kısımları alıyorum. Bunlar salça kısmı. Tavuk kanatların diğer yarısını da koyuyorum. Onları da pişireceğim. Eğer ızgara tadında tavuk kanat istiyorsanız bence bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Ben tavuk kanatları fırında da pişirmeyi çok seviyorum. Ama diyelim ki yazlık bir mekandasınız. Sadece elinizin altında ocağınız var. Fırınınız yok. O zaman tavuk kanat yapmak için tava çok ideal bir seçenek oluyor. Bakın şimdi size içini de göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Hiçbir endişeniz olmasın lütfen. Eğer bu tarifi denerseniz benimle de paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.